Hocam şöyle bir soru var. Bu soruyla ben sözü size bırakayım. Mehmet Bey Adana'dan diyor ki, Adana'dan selamlar. Hocam benim size bir sorum olacaktı. Benim babam namaz kılıyor. Benim babam oruç tutuyor. Kur'an-ı Kerim okuyor. Yalnız meleklerin varlığını inkar ediyor. Hocam ne yaptık, ne ettik bir türlü babama inandıramadık. Bunun babama günahı nedir? Meleklere enerjik varlıklardır deyip geçiyor.
Tabii üzülürüz, bu muhterem insana üzülürüz. Bunlar inandıramıyorlar. Bari daha bilgili, memleketimizde vaiz var, müftü var. Yani onların ziyaretine gitseler, onların bilgilerinden faydalansalar. Yani şimdi Allah'a inanıyor, peygamberlere inanıyor, namaz da kılıyor.
Namaz da kılıyor, namazında abdest ama meleklerin varlığını inkar ediyor.
Ama meleklerin varlığını kim haber veriyor? Allah haber veriyor. Kur'an haber veriyor. Sevgili Peygamberimiz haber veriyor. Şimdi bir kalemde onları inkar edince o zaman iman gider.
İman gider.
İman gider. Yapılan ameller sıfırlanır.
Eyvah.
Öyle laf değil yani.
Âmentü billahi ve melâiketihi ve kütübihi.
İşte bir kadar. Tamam bak. Amentümüzde önce Allah'a inanıyoruz.
İmanın şartları.
Amentü billahi ve melaiketihi. Meleklerine inanıyoruz. Ya niye inanmakta zorlanıyoruz? Varlığına kesin olarak inandığım Allah haber veriyor. Sevgili Peygamberimiz haber veriyor. Bütün peygamberler haber veriyor. Öyle olunca
Kaldı ki diğer dinlerde de var melek inancı hocam.
tabii öyle. Ne Amerika'da bir şehrin adı Melekler Şehri.
Los Angeles.
Los Angeles, Los Angeles, Melekler Şehri yani. Sonra melek inancının öyle faydası var ki kızımız bakın soruyor, kimi gittim mi diyor, kimi sırası mı diyor. Ya bu bizim hayatımıza öyle geçecek ki her an hatırlayacağım ben, her an. Yani meleklerin murakabesi altındayım ya. Ma yelfizu min kavlin illa ledeyhi rakibun atid. Ağzınızdan çıkan bir kelime yok ki ilahi devletin noteri kiramen katibin. Ne demek kiramen katibin? Şerefli yazıcılar. Onlar yazıyor olmasın. Allah mahkemesinde de ikra kitabek.
Buyur kulum, oku amel defterini, hesabını görmesi bakımından kafi. Ma lihâzel kitâb, la yugadiru sagîreten ve la kebîreten illa ahsâhâ. Ne tuhaf bir belgeymiş. Hayır şer, küçük büyük, hiçbiri gizli kalmamış, burada toplanmış. Yani demek bu sevimli varlıklar meleklerin refakatındayız, eşliğindeyiz. Bu ne kadar güzel bir inançtır. Yani bunu inkar imandan zordur.
İnkar imandan zordur.
İnkar imandan zordur.
Allah Allah.
Yani insanımız nasıl zoru tercih ediyor ya, zoru tercih ediyor. Hele bu anlattığınız kişi büsbütün dikkatimi çekiyor. Allah'a inan, peygamberlere inan, namaz kıl ama melek inancını kabul etmiyorum.
Namaz kıl, Kur'an oku.
Çok yanlış, çok üzüntü verir. O yüzden hemen hemen bu durumdan kurtulmalı. Derhal. Yoksa bütün ameller gider, iman gider, nikah gider, her şey gider.
Allah korusun, Allah korusun. Allah korusun.
Evet.
Peki, devam edelim. İkinci şifre az sonra yine bir video sorumuz var, görelim.
Selamünaleyküm hocam. Hocam size bir soru soracaktım da. Hocam kabir azabı çekenler kıyamete kadar mı azap çekecek yoksa belli bir zamana kadar mı azap çekecek? İyi yayınlar.
Güzel, güzel bir soru. Hocam kabir azabı yoktur diyenler de var.
Şimdi
O konuya da değinebilirsiniz.
Muhsin Bey, cennet temizlenenlerin yeridir. Cennet temizlenenlerin yeridir. Temizlenebilmem için Rabbim dünyada bela verir, musibet verir, müminin ayağına diken batsa günahlarının affına sebep olur. Sevgili Peygamberimiz böyle buyuruyor. Yani o belalarla, musibetlerle temizlenebilirsem âlâ. Orada temizlenemediysem kabir azabı ile temizleniyorum. Kabirde de temizlenemediysem mahşerde temizleniyorum.
Allah Allah.
Mahşerde de temizlenemediysem cehennemde temizleniyorum.
Allah korusun.
Temizlendikten sonra cennete giriyor. Onu tekrar edeyim bakın.
Lütfen hocam.
Demek ki cennet temizlenenlerin yeridir. Belalar, musibetlerle temizlenebildiysem ne âlâ. Temizlenemedim. Kabirde temizleniyorum. Kabirdeki azapla da temizlenemedim. Mahşerde çekeceğim azapla temizleniyorum. Onunla da temizlenemedim. Bu sefer cehennemde temizleniyorum. Kad efleha men tezekkâ. Evet.
Öyleyse dünyadayken temizlenmeli ve oraya hazır olmalı. Biraz önce kızımız soruyor. Yani sorgu meleklerinin adı nedir? Sağlam cevap veren çok az oluyor. Münker nekir, münker nekir. Yani bunu yakın bilmeliyim ve hayatımı yönlendirmede etkisi olacaktır bu inancın ya.
Evet. Allah razı olsun hocam.
Evet.
Demek ki cennet temizlenenlerin yeridir.
Senin yeridir.
Evet.
Musibetlerle, hastalıklarla, sıkıntılarla, kederlerle temizlenemediysem kabirde temizleniyorum kabir azabı ile. Kabirde de temizlenemediysem mahşer azabı ile. Mahşerde de temizlenemediysem cehennemde. İşte temizlendikten sonra da cennete giriyor Allah'ın lütfuyla.
Peki hocam. Teşekkür ediyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.